Efendim bir kimse bir günde yirmi kişiye selam verirse cennete girmesine engel hayatta oluşudur müjdesine nail olabilmek için. E şimdi ben de hazır sizi bu kadar bulmuşken bugünü garantiye alayım diye söze selamla <laughs> onun için giriyorum. İnşallah hatırımızda bulunsun. Evde de öyle. Birinci selamla ikinci selam arasında fark yoktur buyuruyor hatta sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bu da bilinmiyor. Eve girdiğimizde evden çıkarken kardeşlerim yine efendim buna dikkat edeceğiz. Kardeşlerim namazını kılamayanları cezaevindeyse gideceğiz, okuldaysa gideceğiz, hastanede, hapishanede, neredeyse. Unuttuk bir farzı değerli kardeşlerim. İyiliğe çağırmak, kötülükten engellemek gibi bir görevimiz vardı. Bunu da unuttuk. Müslümanlığı sadece belirli ritüelleri yerine getirmekten ibaret zannettik. Dönüyorum namaza. Birinci olarak yüzde yetmiş namaz kılmayanlara namaz ulaştıracağız. İki, biz namaz kılanlar ne kadar namaz kılıyoruz dersiniz. Acaba Resulullah bizim namazımızı sallallahu aleyhi ve sellem seyretseydi, aferin sana, ya ne güzel namaz kıldın mı derdi. Yoksa olmadı yavrucuğum ya da kardeşim tekrar kıl bu namazı mı derdi. Biliyorsunuz huzurunda bir sahabe efendimize üç defa tekrar ettirdi namazı da olmadı dedi tekrarında da. Olmadı. Niye? Tadil erkan yoktu. Kardeşlerim biliyorsunuz tadili erkanın en hafif hükmü Hanefi mezhebindedir, vaciptir. Vacibin terkinden dolayı sehiv secdesi gerekir. Diğer üç mezhebimize göre farzdır, o namazın tekrar kılınması gerekir. Hadi gelin şu özelde kıldığımız ya da Ramazan'da kıldığımız teravihleri Allah Resulü'nün bu efendim uyarısıyla bir not verelim. Kaçımız tadili erkandan geçer, geçer not alabilir? Kardeşler, namazı sırtımızda bir yük gibi görünce Ramazan ayında karşılaştığımız manzara şu. Hadi hocam diyor, şu namazı çıkaralım aradan da diyor ağız tadıyla bir yemek yiyelim. Yuh! Sanki Rabbimiz hani estağfirullah ve mâ halaktul cinne vel inse illa liya'budun dememiş de ben insanları ve cinleri efendim dünyaya yemek içmek için gönderdim demiş gibi bir hale düşmüşüz. Halbuki biz yemeği ibadetimize güç kuvvet olsun diye yerde asıl ibadete zaman ayırırken e bugün kardeşlerim isterseniz gelin bir nefis muhasebesi yapalım. Bir günlük namaza ayırdığımız vakti bir öğün yemekte tüketiyor muyuz, tüketmiyor muyuz? Ankebut suresi kırk beşinci ayette. Mealen söyleyeyim. Efendim sana vahyedilen kitabı oku. Namazı da dosdoğru kıl. Hakkı verilerek kılınan namaz insanı fuhşiyattan, münkerattan alıkoyar diyor.
Peki ey namaz kılan dostlar, büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, kıldığımız namaz bizi Allah'ın yasak ettiklerinden uzaklaştırıyor mu? Hı? Namazdan önceki halimizle namazdan sonraki halimiz arasında bir değişiklik var mı, yoksa eski hamam eski tas mıyız? Namazdan önce gıybet eden Ahmet Bulut namazdan sonra gıybeti terk edebiliyor mu? Terk edemiyorsa feveylün lil musallin. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki kıldıkları namazdan gafildir diye yüzümüze çarpılıyor namaz. Peki yarın yüzüne çarpılan namazdan mı olacak benim namazım? Yoksa bana şefaat edecek bir namaz mı olacak? Ne dersiniz? Ankebut suresi kırk beşinci ayeti kerimeye göre namaz kılan bir toplumda kardeşler faiz olmaz, zina olmaz, olmaması lazım. Cinayet olmaz. Her gün kadına cinayet duymaktan gına geldi kardeşlerim ya. Nasıl olur da böyle Müslüman bir ülkede efendim her gün kadına şiddet konuşulur? Namazın hakkını verebilseydik Türkiye'li Müslümanlar olarak bugün Özceki Özgecan diye bizim bir gündemimiz olacak mıydı? Bir çocuğumuz sabah namazına kalkamadığında eğer yüreğimiz yanmıyorsa, telaşlanmıyorsa kardeşler suç çocukların değil, suç bende aziz dostlar. Niye? Çünkü Allah çocukları bize tertemiz hediye etti. Onu kirleten anasıdır, babasıdır, okuludur, çevresidir, mahallesidir. Şimdi bir de elektronik şeytan çıktı ki hepsine bedel. Değdi. İnşallah sizin de geldiğinize değmiştir. Rabbimiz bizi burada buluşturduğu gibi böylece çocuklarımızla, sevdiklerimizle beraber Firdevs cennetinde de buluştursun inşallah. Bir istirhamım var, bununla bitiriyorum. Sonra arzu edenlere çıkışta kitaplar var, burada imzalamaya çalışacağım. O da şu kardeşlerim. Bugün ayın kaçı? yirmi altı Şubat iki bin on beş. Lütfen sevgili müftüm, Basri Hocam, bu tarihi not edelim bir yere. yirmi altı Şubat iki bin on altı tarihine kadar bir kez olsun yüce kitabımız Kur'an'ın mealini okumaya, okuyamayan büyüklerim de dinlemeye söz istiyorum sizden. Lütfen ukalalık olarak görmeyin. Kardeşiniz olarak bir efendim yürek yangını olarak bunu kabul edin. Şimdi parmak görmek istiyorum. Rabbimi şahit kılacağım. Gelecek yıl bugüne kadar Kur'an'ımızın mealini, Türkçesini okumaya ya da dinlemeye söz verenler bir parmak göreyim bakalım. Şeytanın bacağını kıralım. Bugüne kadar okumadık. Kendimize bir kötülük ettik. Hadi hadi bir göreyim bakalım. Hadi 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 biraz daha gayret. Ayşe teyze sen de kaldır sen de. Hey Mehmet amca sen niye kaldırmıyorsun? Hadi hep beraber. Şahit ol ya Rab. Şahit ol ya Rab. Şahit ol ya Rab. Şimdi hapı yuttunuz işte.
Bitti. Allah'a emanet olun.
Ahmet Hocam dedi ki, Kevser size neyi verdi? Kevser bize Ahmet Hocam gibi kardeşi verdi. Biz de Allah'a bize bizi hatırlatacak bir kardeş verdiği için hamd ediyoruz. Hediye olsun.